Merhaba arkadaşlar. Township'te yine beraberiz. Bugünkü etkinliğimizde baktığımda ne varmış bakalım. Madenin efendisi başlamış. Gidelim. 200 dolar verecekmiş. 2 gün boyunca madene gideceğiz. Bakalım. Önce bir şeye bakalım. Burada kaç dakika var? 33 dakika var. Market sahibinin gelişine. Etkinliği bazen başlatmak için şey oluyor. Trenlerimi göndereyim. Şuradan da madene git demek gerekiyor. O zaman etkinliği başlatıyor. 428 tane kazmam. 97 tane dinamit lokum diyorlar. TNT'mde 128, 124 tane. Hep biriktirdim biliyorsunuz. Hemen bakalım. Buradaki aldığım her şeyde siz söyleyin. Bulduğum her ne denir? Maden ne deniyor ya işte ona. Şunlar ne deniyor bilmiyorum, unuttum. Puan alıyorum. Biliyorsunuz zaten hemen ilk şeyi geçtik. Şimdi 8.000 lira ödül verdi. Acaba şurada var mı merak ettim. Şekilli şukulu bir şey ya. Hop, 3 tane kazma varmış. Verdi. Şurada bakayım kaç kazma verdi. 3 kazma verdi. Bazen böyle sürprizler yapıyor. Hadi açalım bakalım. Hazine sandığı ne çıkacak? Uuu, bir tane TNT'm geldi. Fakat 3 dolarım gidiyor. Bu her açtığımda 3 dolar gidiyor. Ona göre açıyorsunuz. Hadi açalım. Bir kova kırmızı boya aldık. Bu da ambar geliştirmede fayda oluyor. Ambar geliştirirken fayda oluyor. Maşallah maşallah. Çok az kaldı. Ve 8000 altımız. Yallah. Sonraki sıradaki ödül 3 dolarmış.